Enerjinin çokça konuşulduğu günlerden geçiyoruz. Önümüzdeki dönemde de bu durumda bir değişiklik beklemiyoruz. Dolayısıyla biz 2 haftada bir Enerjide Görünüm'de Enerjisa Commodities'den uzmanlarımızı ağırlıyoruz. Bugün de Enerjisa Commodities Türkiye Ticaret ve Enerji Çözümleri Direktörümüz İsmail Özdemir benimle birlikte. İsmail, hoş geldin.
Çok teşekkür ediyorum, hoş bulduk.
Şimdi seni burada görmek güzel. O kadar çok aslında güncel konu başlığı da var ki birlikte konuşmak istediğim. Tabii hep şunu bir yapıyoruz. Artık aralığa geldik.
Evet.
Hem kış öncesi hem bir yılın değerlendirmesini yapmamız gereken bir noktadayız. Ve nasıl bir tablo var? Hem Türkiye hem Avrupa açısından da baktığımızda, ama önce Türkiye'den başlayalım. Bir kendimizi konuşalım istiyorum.
Olur.
Neler yaşanıyor şimdi Aralık ayına girmişken enerjide?
Tabii hemen birkaç tane rakam vereyim. İlk 11 ay itibariyle, yani Kasım sonu itibariyle Türkiye spot elektrik piyasasında ortalama fiyat 2580 TL civarında. Bu da yaklaşık 66 dolar ediyor. Kasım ayı mevsim normallerinin 4 derece üzerindeydi. Mevsim normallerinde bir soğuk görmedik. Dolayısıyla fiyatlamaları bir miktar yumuşattı. Aralık ayı ilk 4 gün itibariyle çok rüzgarsız bir dönem geçiriyor ve fiyatlar tavan fiyata çok yakın bir noktada, ama bu aralığın geneline dair bir izlenim vermez. İllaki bir baza oturacaktır. Elimizde ne var? Aralık ayı girdi. BOTAŞ hala doğalgaz santrallerine gaz satış tarifesini değiştirmedi, sabit tutuyor. Dolayısıyla ilk 11 ay itibariyle 66 dolar olan yıl ortalaması fiyatımız bir miktar Aralık'ta kış talebinin etkisiyle yukarıya gelecek olsa da buralarda 66-67 dolar civarında bu yılı kapatacaktır. Şimdi bununla birlikte OTSP dediğimiz, yani Türkiye'de doğalgaz piyasasına referans fiyat oluşturan markette ise çok uzunca bir süredir fiyatlar 14.500 TL bölü 1000 metreküp civarında dar bir bantta hareket ediyor. Burada önemli olan BOTAŞ'ın da maliyetlerine girdi olan işte TTF gibi ya da gazoil benzeri bir takım emtialar gibi noktalardaki düşüşler ve dolar TL'deki görece daha stabil durum burayı biraz daha rahatlatıyor. Çünkü burada referans fiyatları etkileyen önemli unsurlar bunlar oluyor. Şimdi bu bahsettiğim enerji emtiaları aslında Türkiye'de elektrik fiyatını da doğrudan etkileyen noktalar. Çünkü piyasa şöyle, piyasada arz ve talep bütün dinamikleri belirliyor. Arz tarafında Türkiye piyasası, elektrik piyasasının şöyle bir özelliği var. Saatlerin çok büyük bir kısmı ya doğalgaz teknolojisinin marjinal maliyetinden ya da yenilenebilir santrallerin marjinal maliyetinden oluştuğu için iki faktör var.
Tabii.
Doğalgaz santrallerinin gaz maliyetleri nerede? Yenilenebilir santraller daha spot vadede, yenilenebilir santraller ne kadar kapasite kullanımına olacak? Talep tarafındaysa artık son yıllarda ısıtma ve soğutma kaynaklı talepler Çok arttığı için orada da hava sıcaklıkları, kısa vadeli, orta vadeli hava sıcaklıkları tamamen piyasayı etkiler durumda. Şimdi biz de evet, mevsimsellik faktörleri çok daha öne çıkmış oluyor yaz ve kış ayları için.
Mevsimsel etkiler daha fazla devreye giriyor. Evet.
Şimdi biz de kış aylarına girdik. Bizim de takip listemizde hem hava sıcaklıkları hem bu sıcaklıklar kaynaklı gazda ve elektrikte talep pikleri artık üst sıralara geldi. Dönem dönem burada bir takım güncellemelerle, update'lerle izleyicilerimize biz de oraya aktarmaya çalışacağız.
Şimdi kış tabii kapıda diyoruz, yani mevsimi olarak, ay olarak baktığımızda normalde kışa girdik ama pek de hissedilmiyor.
Evet, girdik.
Bu aslında fiyatlar için biraz daha aşağı yönlü bir baskı, bir etki yaratıyor gibi anlıyorum ben mevsimsel taraf, ama bir gardımızı da almamız gerekiyor çünkü kış gelecek daha.
Gelecek, evet. Yani Kasım ayında mevsim normallerinin 4 derece üzerindeydi Türkiye.
Değil mi?
Avrupa'da görece ılıman bir Kasım geçirdi. Dolayısıyla biz hala o gardımızı düşürmeden Aralık ve Ocak sonunu, hatta Şubat'ı bekliyor olmalıyız.
Tabii.
Şimdi kışın şöyle bir etkisi var. Birkaç enerji piyasalarını etkileyebilecek birkaç farklı mekanizma aslında aynı anda devrede oluyor. Örneğin Türkiye tarafını konuşacak olursak, Türkiye'de zaten bazdan gelen elektrikte ve doğalgazda bir talep büyümesi var. Bu ekonomik aktivitelerden, penetrasyondan ya da işte sayaç sayısından vesaire geliyor.
Hı hı. Tabii.
İlk 11 ay itibariyle geçen yıla kıyasla elektrik tüketimi %3.2 artmış örneğin Türkiye'de. Şimdi bu mevsimsellikten bahsettiğim kısım değil. Burada tamamen baz büyüme var.
Tabii, oradan bağımsız.
Bir de mevsimsel olarak soğuk havalarda ekstra büyüme gelecek. Şebekeyi zorladığı noktalar gelecek, fiyatları zorladığı noktalar gelecek. Dolayısıyla orası için hala beklemedeyiz. Biz henüz kış talebindeki artışı spot piyasalarda göremiyoruz. Avrupa tarafında da Kasım görece ılımandı. Şimdi Avrupa tarafı tabii gaz tedariğini boru gazından LNG'ye geçirdiği için bu uç noktalarda, pik taleplerde daha kırılgan oluyor ve bu fiyatlamalara da doğrudan yansıyor. Geçen yıl hatırlarsın, geçen yıl kıştan çıkışta depo seviyesi çok düşüktü. Bu da piyasada çok ciddi
Kaça gelmiş bir dakika? %30 altın.
%30'un altına, %25 civarlarına gelmişti.
Tamam.
Deponun tamamını kullanmışlardı.
Yakın ama.
Evet.
Evet.
Ve bu şimdi yaz dönemi şu anda %75 seviyelerinde ama kıştayız.
Şu an nerede? Tamam.
Önümüzde o soğuk periyot var.
Tabii. Doğru, doğru.
O şerhle anlatıyorum. Geçen yıl %85 seviyelerindeymiş mesela 1 Aralık'ta. Geçen yıla kıyaslayacak olursak. Bunun sebebi de şu aslında.
Her seferinde depo kullanımı yerine LNG ile talebi karşılayacak bir alternatif yaratmak zorundalar ve bu alternatifi günden güne arttırıyorlar. Çünkü boru gazıyla değil, tankerle LNG tedarik etmek daha kırılgan bir sistem oluşturuyor. Depo B planı ama A planını da sürekli genişletiyorlar. Dolayısıyla çok düşük çıktılar depodan, yazın tam doldurmadılar, bir takım esneklik getirdiler. Kış ılıman başladı. Şu anda da talebin büyük bir kısmını LNG'lerle karşılayarak depoyu rahatlatmaya çalışıyorlar. Avrupa'nın haricinde Asya'ya bakacak olursak da orada da hala gaz talebi, LNG talebi düşük. Orada da Çin'den beklenen uzun dönemdir düşük giden o performans devam ediyor. Bu da aslında Avrupa'nın depo yerine LNG'ye ulaşımını biraz rahatlatıyor. Çünkü Çin'e gitmeyen spot kargolar Avrupa'ya gidiyor. Fiyatlamalara da yansımış durumda. Normalde böyle dönemlerde gaz fiyatlamaları biraz daha stresli olur. Ama onun yerine şu anda 28 euro bölü megawatt saatlerin altına düşen işte bir sonraki ay kontratları burada referans olarak veriliyor. Ocak kontratları var. Bu fiyatlamalar işte 52 haftalık dip seviyeleri.
Dip seviyeler.
Yani geçen yıl 1 Aralık'ta bizim programı yapmış olsaydık 42 euroları konuşuyor olacakken şu anda 28 euroları konuşuyoruz.
28, evet.
Çok daha farklı bir ortam var.
O düşüş trendi orada devam ediyor. Konuda takip ediyoruz. Şimdi mevsimsel etkilerden bahsettik. Tabii ki ekonomik aktivite, arz ve talep noktasında önemli. Bir de jeopolitik gelişmeler vardı ki Uluslararası Enerji Ajansı Başkanı Fatih Birol'un da bilhassa bu Avrupa Birliği'nin Rusya'dan alınan LNG ve boru hattı gazını Eylül 2027'ye kadar tamamen sonlandırma konusunda o varılan anlaşmanın tarihi bir adım olduğunu söyledi kendisi. Ve diyor ki aslında burada Rus gazına karşı çok sayıda alternatif de oluşturacaktır bu 2026 ile 2030 arasında diye. Ben hazır seni bulmuşken de çok hızlıca bu yorumla ilgili ne düşündüğünü merak ediyorum.
Evet. Şimdi Avrupa zaten Rus boru gazını kullanmamaya başlamıştı ama enerji arz güvenliğini sağlayabilmek için Rus LNG'sini kullanıyordu. Fakat burada önemli olan yeni sıvılaştırma tesisi kapasiteleriyle alternatifler yaratabiliyor olmak ya da yeni boru hatlarıyla, yeni uzun dönemli kontratlarla. Şu anda Avrupa Birliği kendisine daha çeşitlendirilmiş alternatif bir portföy yaratmaya zaten sürekli çalışıyor.
Evet.
Anladığımız kadarıyla bu açıklamadan 2027'den sonra artık yarattığı alternatiflerle enerji arz güvenliğini Rus gazı olmadan sağlayabilecek konuma geçmiş olacak.
Bizim için ne ifade ediyor?
Rusya ve Türkiye arasındaki enerji işbirliği şu anda çok derin. Yani neredeyse bizim toplam yıllık tüketimimizin yarısı Rusya'dan boru gazlarıyla geliyor. Boru gazlarını alternatif yaratmak oldukça kırılgan bir piyasa yapısına da geçiş demek esasında. Fakat en azından şunu biliyoruz, BOTAŞ'ta Dönem dönem gündeme geliyor. Bugün yine yaptığı uzun vadeli bir Alman enerji şirketiyle anlaşması vardı. BOTAŞ da sürekli portföyünü çeşitlendirerek olası bir durumda alternatiflerini arttırmaya çalışıyor. Fakat bu Türkiye için bir miktar daha vakit alacaktır.
İsmail, 1-2 dakika içerisinde de en fazla geçtiğimiz hafta yapılan YEKA GES 2025 ihalesiyle ilgili bir değerlendirme istiyorum senden.
Evet, çok az süremiz kaldı, hızlıca aktaracağım.
Lütfen.
Geçtiğimiz hafta YEKA GES 2025 ihalesi yapıldı. Şimdi Türkiye'nin yenilenebilir enerjide uzun bir yolu var. 2035'e koyduğu 120 bin megawattlık kurulu güç hedefi var ve strateji bu YEKA anlaşmaları üzerine kurulmuş durumda. Bunun bir parçası olarak geçtiğimiz yılda 2000 megawattlık bir kapasite tahsisi yapılmıştı. Bu yılda onun bir parçası olarak GES tarafı yapıldı, rüzgar tarafı da bu hafta yapılacak. Bu ihalelerde işte açık eksiltme yoluyla bir sabit fiyata düşülüyor. Ondan sonra taban fiyat bu. Daha fazla fiyat düşmüyor. Bu sefer de kapasite başına, megawatt başına bir kapasite bedeli ödeyerek şirketler açık arttırmaya geçiyor.
Hı hı.
Tüm bölgelerde fiyatlar taban fiyatta oluştu. Bir küçük kayda değer bir şey söyleyeceğim. Belki izleyicilerimizin ilgisini çeker.
Tabii.
İlk defa Yüzer GES YEKA kapsamında kapasite tahsisine konu oldu Türkiye'de. Bu baraj ya da göletlerin üzerine panellerin konularak işte oradaki hem alanın daha verimli kullanılması hem de enerji iletim hatlarının zaten halihazırda var olan baraj için yapılmış enerji iletim hatlarının kapasite kullanımının artırılması için yapılmış yeni bir teknoloji. Bununla da ülkemiz tanışmış oldu.
Bu da hakikaten çok enteresan, verimlilik arttırıcı gibi geliyor ilk bakışta kulağa, değil mi?
Evet, bir çarpan etkisi var. Hem HES için de verimlilik artırıcı çünkü buharlaşmayı vesaire de önlüyor.
Tabii.
Hem de kendisi için de işte daha hızlı soğuma sağlıyor suyun soğuma etkisinden dolayı.
Aynen.
Aynı zamanda yeni bir iletim hattı çekmiyorsunuz falan. Bu da ülkemiz için yeni bir teknoloji olmuş oldu.
Güzelmiş. Hayırlı uğurlu olsun o halde. İsmail Özdemir, çok teşekkür ediyorum bugün Enerjide Görünüm'de bana eşlik ettiğin için.
Hepimize.